Belgeleri imzalattım. Sabah size yollarım. Siz en kısa zamanda başvurun. Belgeler verildiğinde Ragini ile evliliğimden sonsuza kadar kurtulacağım. Ve bütün servetimiz bize geri dönecek. Tamam, hoşça kalın. Tamam. Bu evden ve hayatımdan yaka paça atacağım seni.
Lakşya, hadi yemeğe inelim. Ne oldu Lakşya? Neden bana öyle bakıyorsun? Lakşya, demin annemle konuştum. Swara'nın iyi olduğunu söyledi. Dinleniyormuş.
Dur orada. Tek bir adım daha atma.
Lakşya, ne diyorsun sen?
Bir daha odama girmemeni söylüyorum.
Lakşya, neden böyle söylüyorsun? Ne oldu sana? Bir şey yaptıysam, bir hata yaptıysam söyle. Swara'nın sağlığı için endişelendiğini biliyorum Lakşya ama... Ama ben de onun için endişeliyim. Kardeşim o benim. Olanlar benim yüzümden değildi. Ben bir şey yapmadım Lakşya. Teyzemle annemin konuşmalarını sen de duydun.
Yeter Ragini, yeter. Sana içeri girme dedim değil mi?
Lakşya sen...
Bu kağıt boş. Ragini'nin imzaladığı kağıt nerede? Kağıt nerede?
Lakşya neden benimle böyle konuşuyorsun? Ne hata yaptım ben?
Ragini, ben sana odama girme dedim. Çünkü seni dışarı çıkarıyorum. <laughs> Aa, yine mi kandın? <laughs> Ragini, sana demiştim. Oyunculuk çalışması yapıyorum. Hadi, gidip karımın moralini düzelteyim. Hadi.
Lakşya, bunu nasıl yapabilirsin? Neden sürekli beni korkutuyorsun?
Özür dilerim Ragini.
Ama ölmek üzereydim Lakşya.
Söz, bir daha bu hatayı tekrarlamayacağım, tamam mı? Üzgünüm. Hadi gidelim. Hadi. <laughs> Özür dilerim. Hadi.